Türkiye Konuşuyor programında Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Karadeniz'in incisi Terme'deyiz. Terme'de Anahtar Partisi Terme İlçe Başkanlığı'ndayız. Ben öncelikle misafirperverliği için Sayın Musa Kurun Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Sayın değerli başkanım, öncelikle hayırlı günler. Ee, size ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok misafirperver bir e, durumunuz var.
Hoş geldin.
Ee, Sayın Başkanım, öncelikle biz sizi tanıyoruz, takip ediyoruz. Medya ve sosyal medyadan da bilinen bir insansınız. Terme'nin de tanınan simalarındansınız zaten. Ama bizleri televizyon ekranlarından, gazetelerden, internetten izleyen, ilk kez izlemiş olan genç kardeşlerimize dahil olmak üzere bize kendinizi anlatabilir misiniz? Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Tabii ki. Musa Kurun bin dokuz yüz yetmiş dört Terme Muratlı Mahallesi doğumludur.
Evet.
Ee, Musa Kurun hizmet sektöründe e, hizmet eden bir kişidir. Ee, Musa Kurun ilk ve orta öğrenimini Muratlı Mahallesi'nde, e, lise ve dengini Çarşamba Kenan Evren Lisesi'nde tamamlamış.
Evet.
Şu anda hala hizmet sektöründe hizmet eden, Terme'de esnaflık yapan birisidir.
Evet. Sayın Başkanım, e, askerlik falan e, nerede yaptınız?
Askerlik e, Acemi Birliği'nin Samsun Sahra Sıhhiye'de, Usta Birliği'nin bir bölümünü e, İstanbul Kartal'da, bir bölümünü de Bosna Hersek'te tamamlamış. E, doksan dört doksan altı arasında askerliğini yapmış e, birisidir.
Tam da e, Srebrenica katliamının yapıldığı dönemlerde Sayın Başkanımız asker olarak e, barış gücü bünyesinde maalesef o soykırıma e, şahit olmuş bir insan olarak yanımızda yaşayan bir tarih aslında kendileri.
Evet. Maalesef. Evet.
O soykırımın da otuzuncu yılını geçtiğimiz bugünlerde bir kez daha vahşi, barbar e, insanları buradan lanetliyoruz. Rabbim bir daha bu soykırımları yaşatmasın. Gündemimizi meşgul eden en önemli konu olan Gazze e, soykırımını da buradan bir kez daha lanetliyor.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda e, bir an evvel bu acıların son bulmasını istiyoruz.